Galip. Namağlup.
Kanka çeneme bastırıyorum.
Vay reis. Oğlum ağzınız da yok.
Allah.
Evet arkadaşlar. Dışarıda hava eksi otuz bir derecede de olsa otuz iki miydi? Tam hatırlamıyorum. Oo.
Nerede parmağım oldu?
Ömer Reis ya. Oğlum bu iyice Dağıstanlara benzemiş tip olarak da. <laughs> Başlayın. Abi şovmen falan mısın sen? <laughs>
Bir şey var mı ya?
Tövbe.
Neren, neren ağrıyor?
Ha?
Kafan mı?
Boyun gitti.
Yemin et.
Oğlum ısınmadan yapmayın.
Alakası yok kanka.
<laughs> Çok kötü attın ya. Ne bir daha söyle.
Kanka tuttum, atmayacağım. Ömer yani şey yaptı bana.
He.
Destek verdi, anladın mı?
Olur arkadaşlar, Allah'tan şuraya bak. Şunu kaldıralım kanka şuradan.
Kanka. Ömer'inki de ayağına.
Bak o iyi ki de orada yastık da varmış.
Vallahi lan.
Yastığın bir faydası olmadı pek ama.
Gel. Bir şey var mı? Ben mi gidiyorum Brezilya'na, bu mu gidiyor?
Güzel hareketler.
Bak. Ben seni böyle aldım ya. Sen kaçmaya çalış. Bana doğru gelme. Bana gelirse ben alttan geçerim, alırım seni.
O elden de kurtulması lazım.
Elimi at, ay, kaçmaya çalış bana.